Evet öyle.
İki mezar soyguncusu bir mezarı açar. Tam mezarı soyma işleri bittiği anda kendisini mezar bekçisi olarak tanıtan bir kişiyle karşılaşırlar. Ama gerçekte bu kişi mezar bekçisi değil, tecrübeli bir mezar soyguncusuydu. Fakat bu tecrübeli mezar soyguncusu hesapta olmayan hırsız fareler yüzünden eskisi kadar değerli eşya ele geçiremiyor, tefecilere olan borçlarını ödeyemiyordu. Ödeyemediği borçlar yüzünden ölümle tehdit ediliyordu. Fareler yeni gömülmüş cesetleri bile gömülür gömülmez soyuyorlardı. Tecrübeli mezar soyguncusu morgda görevli arkadaşını devreye sokmaya karar verdi. Morgda gördüğü cesedin altın dişleri ve onunla gömülecek değerli eşyaları alabilmek için ceset toprağa gömülür gömülmez işe koyularak mezarı açtı. Fakat yine fareler ondan önce davranmıştı. Artık tek çaresi farelerin oluşturduğu